Yeter yeter tepki için yürüyeceğiz işte. Cuma günü inşallah belirli bir kısa yürüyeceğiz. Söke'den birime kadar. Bizi belediyesinin önüne kadar. Bir fırtış da amacı. Bizim, benim burada bir herhangi bir partiyle işim olmaz. Ee, sadece bu Fethullah Gülen'in e, yaptıkları, onun şeyleri, yandaşları, yediklerini hesabını soracağız yani. Tam bilgi verilmiyor genel kasana, yanlış bilgi veriliyor. Diyorlar işte biz gittik baktık yerli yerinde duruyor. Abi öyle bir şey değil değil yani. Yanlış bilgilendirdiği için CHP Genel Başkanı da bunu umursamıyor o kadar. Çok iyi gidiyor bu mücadele hükümetin. Gerçekten de takdir edilen bir, bir şey, hükümet diyor. Takdir ediyorum yani. Ben kendim şahsen takdir ediyorum. CHP'nin de yapması lazım. CHP'nin de yapması lazım. Fethodan bir خلونا <applause> نجند <applause> <applause> <applause>